yirmi dörtten iyi günler diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molası ile karşınızdayız. Ekonomi gündemini paylaşacağız. Ben Beyza Hakan. Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretiminde yükseliş seyri devam ediyor. Üretim iki bin yirmi Kasım ayında da beklentilerin üzerinde artış kaydetti. Aylık bazda yüzde bir nokta üç, yıllıktaysa yüzde on bir oranında yükseldi. Bu dönemde ciro endeksleri ve perakende satış hacmi verilerinde de pozitif seyir devam etti.
Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretimi Kasım ayında da beklenenden hızlı artış kaydetti. Üretim önceki aya göre yüzde bir virgül üç oranında yükseldi. Yıllık bazda bakıldığında ise üretimdeki artış oranı yüzde on bir olarak kayıtlara geçti. Beklenti yüzde dokuz civarında artış olacağı yönündeydi. Böylece normalleşme adımlarıyla birlikte sanayide yükseliş seyri üst üste yedinci aya taşındı. Sanayinin alt sektörleri incelendiğinde Kasım iki bin yirmide madencilik ve taş ocakçılığı sektörü önceki yılın aynı ayına göre yüzde dört virgül altı, imalat sanayi sektörü de yüzde on bir virgül altı oranında artış kaydetti. Elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretimi ve dağıtımı sektörü endeksinde ise yüzde yedi virgül beşlik yükseliş yaşandı. Piyasadaki hareketliliğin göstergesi ciro endeksleri de yine güçlü artışıyla dikkat çekti. Toplam ciro aylık yüzde beş virgül dört oranında arttı. Sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlerin toplam ciroları yıllık bazda ise yüzde otuz sekiz virgül dokuz oranında artış kaydetti. Kasım iki bin yirmide önceki yıla göre sanayi sektöründe ciro yüzde kırk altı virgül iki arttı. Bu dönemde inşaatta ise ciroların yüzde on altı virgül altı oranında yükseldiği görüldü. Ticaret sektöründe de cirolardaki artış yüzde kırk dört virgül altı oldu. Hizmet sektöründe ise cirolar yüzde on altı oranında yükseliş kaydetti. Ekonomide güçlü toparlanma etkisi parakende satışlara da yansıdı. Satış hacmi aylık bazda yüzde iki virgül iki arttı, yıllıkta ise artış oranı yüzde on bir virgül dokuz oldu.
Pandemi nedeniyle uygulama alanları genişletilen nakdi ücret desteği, istihdama dönüş teşvik ve artı istihdam teşviklerinin tutarı artırıldı. Artış oranı asgari ücrete bağlı olarak yüzde yirmi bir nokta elli altı oldu. Artış gerçekleşecek destek ve teşvikler hakkında detayları paylaşan Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, iki bin yirmide olduğu gibi bu senede çalışanlara ve işverenlere destek olmaya devam edeceklerine dikkat çekti. Selçuk, ücretsiz izne ayrılan çalışanlar için sunulan nakdi ücret desteğinin Ocak döneminden itibaren geçerli olmak üzere yüzde yirmi bir nokta elli altı artışla ödeneceğini duyurdu.
Haftanın üçüncü işlem günündeyiz. An itibariyle piyasalarda durum ne bakıyoruz? Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi bin beş yüz altmış üç seviyesinden işlem görüyor. Kurlar tarafında dolar yedi kırk birden işlem görüyor. Eksi de ve avroya bakıyoruz, dokuz sıfır dörtten işlem gördüğünü söyleyelim. Gram altın dört yüz kırk bir lira doksan dört kuruş, yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk düşüşte olduğunu görüyoruz. Çeyrek altın yedi yüz yirmi iki lira ve altın onsu da eksi de bin sekiz yüz elli üç dolardan işlem görüyor. Petrol tarafında Brent'in varili elli dört nokta sekiz dolardan işlem görüyor. Yükseliş var hafif petrolde. Faizlere bakıyoruz. Tahvil yüzde on dört nokta altmış beş, repo yüzde on bir nokta altmış bir. Rakamlarda durum böyle. Birazdan üzerine de konuşacağız. Türk lirasına yönelik bir değerlendirmede Capital Economics'ten geldi. Kurum yıl sonu dolar T L tahmininin yedi lira olduğunu duyurdu. Merkez Bankası'nın politikalarını işaret eden Capital Economics'in raporu da bu politikalara bağlı kalınması durumunda para birimindeki yükseliş seyrinin devam edeceği vurgulandı. Dolar T L'de yıl sonu öngörüsünün yedi seviyesi olduğu belirtildi. Uzmanlar da son bir haftada Türk lirasının dolar karşısında gelişen ülke paraları arasında pozitif ayrıştığına dikkat çekiyor. Ve kısa bir haber turu şimdi, ardından devam edeceğiz.
A B D Başkanı Donald Trump'a bankalardan da ambargo geldi. Destekçilerinin altı Ocak'ta kongre binasını basmasının ardından Almanya'nın en büyük bankalarından Deutsche Bank ve Amerikalı Signature Bank, Trump ve şirketleriyle iş yapmamaya karar verdi. Trump'ın beş virgül üç milyon dolarının bulunduğu Signature Bank'ın sözcüsü kişisel hesaplarının kapatıldığını duyurdu, Trump'ı istifaya davet etti. Son dönemde kırdığı rekorlarla dikkat çeken popüler kripto para birimi Bitcoin'de ibre bu hafta tersine döndü. Hafta sonu kırk iki bin doları gören kripto parada üç günlük kayıp on bin doları buldu. Son yirmi dört saatte otuz iki bin dolar seviyelerine kadar geriledi. Geçtiğimiz günlerde kripto varlıklara karşı yatırımcıları uyaran İngiliz Finansal Yönetim Otoritesi yatırımcıların tüm paralarını kaybetmeye hazır olması gerektiğine dikkat çekmişti. Rusya'nın rezervlerinde altın payı ilk kez doları geçti. Rusya Merkez Bankası tarafından açıklanan verilere göre ülkenin uluslararası rezervlerinde altının payı yüzde yirmi iki virgül dokuza yükseldi. Doların payı ise söz konusu dönemde yüzde yirmi iki virgül yediye geriledi. Rusya, Amerika'nın yaptırımları nedeniyle iki bin on sekizden itibaren rezervlerinde doların payını azaltarak altın, avro ve yuanın payını artırmaya başlamıştı.
Geçtiğimiz hafta Jeff Bezos'u geçerek dünyanın en zengin insanı unvanının sahibi olan Elon Musk'ın liderliği kısa sürdü. Tesla ve SpaceX şirketlerinin patronu Musk, Tesla hisselerinde yaşanan yüzde sekizlik düşüş sonrası yeniden ikinci sıraya geriledi. Musk'ın serveti bir günde on üç nokta beş milyar dolar azaldı.
Ve devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından İngiltere'de Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ni gerekçe göstererek Çin'e baskıyı artırıyor. İngiltere Dışişleri Bakanı zorla çalıştırılarak elde edilen ürünlerin ithaline yasak getirebileceklerini açıkladı. Dominic Raab parlamentoda konuştu. Çin'in Sincan'da Uygur Türklerine yönelik muamelesinin barbarlık düzeyinde olduğunu söyledi. Kötü muameleye dair deliller olduğunu belirtti. Bu bölgeden gelen ürünlerin İngiliz tedarik zincirine dahil edilmemesi için adım atılması gerektiğini kaydetti. Hükümet modern kölelik yasasında değişiklik yapacak. Bunu ihlal eden şirketlere cezaların ağırlaştırılacağı belirtiliyor. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki uygulamaları son dönemde öncelikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından dile getirildi. Amerika ile Çin arasında ticaret savaşı başladıktan sonra gündeme geldi. Ardından İngiltere ve diğer bazı ülkeler Amerika'nın yanında yer aldı. Bu ülkeler Çin'in Sincan bölgesindeki Uygur Türklerini tarlalarda ve fabrikalarda zorla çalıştırdığını öne sürüyor. Ayrıca binlerce Uygur Türk'ünün sözde eğitim kamplarında hapis hayatı yaşadığını ve beyinlerinin yıkandığı öne sürülüyor. Ve yirmi dört Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir'le gündemi konuşacağız şimdi. Hoş geldiniz Sadi Bey.
Evet, oraya Doğu Türkistan demek lazım.
Doğu Türkistan demek lazım. Evet, arada konuşmuştuk. Ağzınıza sağlık. <laughs> Buyurunuz. Şimdi üçüncü işlem gündeyiz dedik. Nasıl bir tablo var karşımızda? Fiyatlamalar hangi yönde?
Fiyatlamalar son üç gündür diyelim. Dün, önceki gün, önceki gün başlayan hikaye, hani o faizler yükseliyordu. Dolayısıyla dolar hareketlenmişti küresel olarak. Bizim paramız pozitif ayrışmıştı. Şimdi de e, o faizdeki hareket devam eder mi? Kalıcı olur mu? O e, ona takılı olarak küresel borsalar hepsi e, onu bekliyor. Tabii ki Amerika'nın enflasyonu orada da belirleyici olacak. Enflasyon verilerini bekliyorlar Amerika'nın. Çünkü enflasyonda hani başta söylemiştik ya, Ee, özellikle bu Covid döneminde ham madde, emtia tarafında fiyatlar artıyor.
Evet.
Dolayısıyla son tüketiciye enflasyon olarak yansır. Küresel olarak yine konuşuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir hikaye başladı mı? Başlıyor mu? Çünkü başladığını özellikle gıda tarafında herkes hissediyor. Acaba diğerlerinde ne oluyor?
Hı hı.
Dolayısıyla piyasalar bu havada, e, altındaki hareket de bu havada. E, borsalar genellikle böyle bir e, dünyayı şöyle gözümüzün önüne getirelim. E, İstatistik olarak yüz borsa var diyelim. Çok daha fazla tabii ki.
Hı hı.
Ee, geçen hafta bunun doksan tanesi falan yükselişteydi. Şimdi böyle elli elliye gelmiş durumdalar. <clears throat> Dolayısıyla bu faiz hikayesi önce bir borsaları dengelemiş oldu.
Hı hı.
Ee, bakalım Amerika'daki veriler, e, Sayın Biden'ın atacağı adımlar e, nasıl gelecek? Ondan sonra göreceğiz.
Şimdi dolar T L'ye yönelik tahmin, bir daha doğrusu bir tahminde e, Capital Economics'ten geldi. Siz ne diyorsunuz? yedi lira olduğunu duyurdu yıl sonu.
Evet. Az önce bahsettiğimiz pozitif ayrışma devam ediyor. Ee, ama bu biraz daha orta ve uzun vadeli, yani yılla ilgili bir tahmin. Ee, bu yöndeki yorumlar da devam ediyor. Türk lirasının güçlendiğini görüyorlar. Ee, neden? Çünkü faiz tarafında piyasaya uyumlu bir faiz politikasına geçtik. Bir.
Hı hı.
İkincisi zaten geçtiğimiz iki bin on sekiz yılından iki bin on dokuz ve iki bin yirmiyi baz alalım. Hep enflasyon çok üzerinde de bir e, Türk lirasında değer kaybı oldu. Dolayısıyla normal bir faiz, piyasa uyumlu faiz politikası e, sonucunda da Türk lirası artık daha istikrarlı. E, dolayısıyla enflasyon tarafının da kurlardaki hareketlilik nedeniyle olumsuz etkileyen tablo da bir kenara çekilmiş olacak. Şu son günlerde yaşanan e, dolardaki küresel hareketliliği dikkate almıyorlar farkındaysak.
Hı hı.
Biraz daha orta ve uzun vadeli bakıyorlar. Orada bir neden daha var. Orada Covid süreci. Evet, bazen karamsar olunuyor, bazen yine iyimser olunuyor. Ama bir şekilde hani bu yıl içinde bu e, acaba Mayıs'a kadar mı? İkinci çeyreği de kapsar mı? Üçüncü çeyreği de kapsar mı sıkıntılar? Oradaki kaygılara göre e, orta ve uzun vadeli tahminlerde bulunuyorlar ama daha çok Türkiye'nin son dönemdeki ekonomik kararları, e, attığı adımlar, onlara bakarak bu tahminleri yapıyorlar. Hala e, Türk lirasının güçlü olduğunu ve güçleneceğini tahmin ediyorlar.
Şimdi e, süre kalırsa oraya yine döneceğim. E, çünkü merkezin politikalarını da işlemişler. Onunla ilişkin detayları soracağım ama bugün önemli veriler açıklandı.
Evet, oraya bakmamız lazım.
Ona evet vakit ayırmamız lazım.
Şöyle başlıklar olarak kısa kısa hemen söyleyelim. Sanayi üretim endeksimiz. Gerçekten şu iki bin yirmi kabus yılı diyelim, hani biraz tırnak içinde söyleyeyim, kabus tabii ki.
Hı hı.
yüzde on bir yıllık olarak. Aylık olarak da bir önceki aya göre yine e, yükseliş var. Dolayısıyla sanayi üretiminde Kasım'da e, endeks tarafına baktığımızda endekste yükseliş var. Detayına baktığımızda da imalat sanayine dikkat çekelim. Orada yüzde on bir nokta altılık yükseliş var. Yani tam işin imalat tarafında. Çünkü diğer e, endeksin diğer bileşenleri elektrik, gaz, buhar ya enerji tarafı, bir de maden tarafı var. Dolayısıyla sanayimizdeki dinamizm devam ediyor. Bu bize şöyle bir mesaj da veriyor. E, büyüme rakamlarımıza Kasım ayı olduğu için dördüncü çeyrek için Ekim'de de iyiydi.
Hı hı.
İnşallah e, beklediğimiz gibi iyi bir yansıma olacak. Çünkü sanayi üretimi önemli.
İnşallah.
Sonra ciro endeksleri, toplam ciroda çok ciddi bir e, iyi, iyi bir gelişme var. Yıllıkta yüzde otuz sekiz nokta dokuz. Bu ne demek?
Evet. Ne demek?
Herkes bilir. Normal bizim bireysel olarak gelirlerimizde de eğer enflasyonu e, aşan gelir oluşturduysak ciro bir anlamda gelirdir. Yani tüm satışlarınız vesaire.
Hı hı.
Bu, bu ciro e, aslında enflasyonun üzerinde e, bir dönüş olduğunu gösteriyor. O yüzden güzel bir ciro, yani toplam ciro endeksi bu. Peki altlarında neler var? Alt tarafa da baktığımızda sanayi var. Yine az önce sanayiyle girdik.
Evet.
Oradaki ciro endeksi yüzde kırk altı nokta iki. Çünkü burada zaten böyle bir üretim ve sanayicilerle konuştuğumuzda da ciddi sipariş ve üretim, çarklar, kapasite kullanım oranları bunlar hep iyi gidiyor.
Hı.
İnşallah böyle de nazar değmesin, gitsin.
İnşallah.
Ee, inşaat tarafında yüzde on altı altı o hızlı satışların olduğu dönemler tabii biraz da taviz verdi inşaatçılar. Ee, bu e, düşük gözüküyor. Ticaret ciro, bu da çok güzel, yüzde kırk dört nokta altı. Dolayısıyla son olarak perakende tarafına bakalım.
Evet.
Perakende satış hacmi yıllık yüzde on bir nokta dokuz. Burada işi e, genel ortalamayı düşüren, hep söylüyoruz, e, hizmetler tarafı. Malum. E, dolayısıyla şöyle bakalım. E, yüzde on bir nokta dokuz e, işte ortalama bütün e, şeyi oluşturan, ortak e, endeksi oluşturan gıda, içecek, tütün on bir nokta dört, gıda dışı satışlar otomotiv yakıtı hariç on üç nokta sekiz, otomotiv yakıtı satışları yedi buçuk.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şöyle bir tablo çıkıyor. Bütün bu endekslerde hani bir V diyorduk ya biz Haziran'dan itibaren bu yukarı çıkış başlayacak.
Evet.
O başladı, tamamlandı ve V'nin sağ tarafı ve bu çizgi yani artık
Başlıyor mu? Heh, başladı.
Stabil.
Eksinin üzerinde oluşan endeks değerleri istikrar kazandı.
Rakamlar onu gösteriyor.
Dolayısıyla şimdi iki bin yirmi birde senaryo, yani Covid senaryosu çok kötüye gitmezse biz hep söylüyoruz normal büyüme gündemimize dönmüş durumdayız. Çünkü Ekim, Kasım, Aralık, yani Aralık daha yok. Ekim ve Kasım'a baktığımızda Aralık'ta dahil olduğunda veriler olarak söylüyorum.
Hı hı.
Şunu görmüş oluyoruz. Artık iyi performans, sanayi, üretim, ticaret, perakende ve tabii ki geçen haftada neyi konuştuk? İhracat.
Hı hı.
İhracat tarafında da toparlanma var. Rekorlar geliyor son aylarda. Aralık ayında öyle oldu. E, o yüzden Covid süreci önümüzde yine e, böyle bakmamız gereken bir süreç.
Aşıyla ilgili gelişmeler, evet, yayılım.
Aşıyla ilişki gelişmeler, o süreç uzayacak mı, kısalacakmış, o, o bizi de ilgilendiriyor.
Evet.
Küresel olarak herkesi ilgilendirdiği gibi.
Elbette. Çok teşekkür ediyoruz Sadi Bey yorumladığınız için gündemi.
Ben teşekkür ediyorum.
Bitiriyoruz efendim. Helin Aslan'la moderatör kuşağı ile devam edecek yirmi dört yayın. Yarın aynı saatte bekleriz.